İlk değilsen bile canım son kalacaksın. Aldım her nefes gibi içime dolacaksın. Belki benimle belki de bensiz kalıp ağlayacaksın. Ama gün gelecek sonsuza kadar yanımda olacaksın. Yana yana canım sana geliyorum. Her şeyimle bak senin oluyorum. Aşığım adım gibi biliyorum. Ele inat, ele inat. Sonunu bile bile sana deli oldum ah içime sinilsin ve kollarına geldim bak kıskanın olur sen onları bırak hele inat Sonunu bile bile sana deli oldum ah içime sinesine kollarına geldim bak kıskanın olur sen onları bırak hele inat